Panorama News Sesli Köşe'de Profesör Doktor Sedat Laçiner'in Fransa'yı Yakan Ateş, Fransız Toplumundaki Bölünmeyi Ortaya Çıkardı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Fransa'da toplum düzen yanlılarıyla azınlık hakları savunucuları arasında ikiye bölündü. Sokak olaylarında görülen aşırılık sağ görüşlü kişilerin tepkisine yol açıyor. Bunların karşısında yer alan gruplarsa polis şiddetine ve azınlıkların maruz kaldığı ayrımcılığa dikkat çekiyor. Siyaset bilimciler Fransız toplumundaki derin bölünmeden kaygılı. 17 yaşındaki Nahel'in polis tarafından yakın mesafeden öldürülmesinden sonra başlayan olaylarda yakılan yerler arasında okulların, kütüphanelerin, otobüs ve tramvayların da olması toplumun tepkisini çekiyor. Olaylarda bir kişi hayatını kaybetti, 2000'den fazla araba yakıldı, yüzlerce bina ateşe verildi, pek çok mağaza yağmalandı, talan edildi. En az 30 polis karakolu, 11 jandarma karakolu ateşe verildi. 5. günde toplamda 200'den fazla polis memuru yaralandı. 2000'in üzerinde kişi gözaltına alınırken gözaltına alınanların yaş ortalaması 17 idi. Polis göstericilere karşı cop kullanıyor, göz yaşartıcı gaz kullanıyor, göstericilerse havai fişeklerle, diğer yanıcılarla karşılık veriyor, barikat kuruyor, taş ve benzeri cisimler atıyor. Güvenlik güçleri olayları nasıl durduracaklarını bilemiyorlar. Pek çok kentte akşamları toplu taşıma tamamen durduruldu. Cumartesi akşamı ise göstericiler Fransa'nın dünyaca ünlü Champs-Élysées caddesindeydiler. Cadde polis tarafından sert bir şekilde boşaltıldı. Yavaş hareket eden turistler itildi, kakıldı. Olaylarda bazı mağazalar saldırıya uğradı. Haklı talep, yanlış metot. Bu tabloya baktığımızda sokakta polisle çatışanların sadece hak arayan masumlar olmadığını düşünebiliriz. Göstericilerin haklı talepleri varsa da eylemleri bu taleplerini ve tepkilerini gölgeliyor. Sağ basın olaylardaki aşırılığı ve haksız yere hedef alınan sivil yerleri öne çıkarıyor. Mesela alevler içinde yanan bir market. Oysaki göstericilerin yaş ortalaması sadece 14. Yani göstericilerin büyük kısmı çocuk yaşta. Buna rağmen aşırı sağ ve polis sendikaları yaşananları iç savaş gibi gösteriyor, hükümetten göstericilerle çok daha sert mücadele etmesini talep ediyor. Nitekim sağ cenah Fransızlar sokakta sadece suç ve suçlular görüyor. Fransız Polis Sendikası göstericileri vahşi sürüsü ve haşerat olarak niteledi. Eğer bir haşere sürüsüyle karşılaşırsanız onları ilaçla vesaire itlaf edersiniz. Fransız polisindeki ve toplumundaki bu bakış açısı derinleşirse sokak olaylarının daha kaygı verici bir ayrışmaya gitmesi kaçınılmaz görünüyor. Fransız polis sendikaları hükümeti göstericilere karşı daha sert mücadeleye davet ediyor ve olayları bir savaşa benzetiyor. Aslına bakarsanız sokakta göstericilerle mücadele eden zaten kendileri, yani polisler. Eğer polis böyle düşünüyorsa polisi aşırılıktan kim geri tutabilir ki?
Elbette aşırı sağ parti ve dernekler de benzeri çağrılarda bulunuyor. Gösterilere savaş olarak bakarsanız karşınızda sadece düşmanlar görürsünüz. Düşmansa sadece yok edilmelidir. Tehlikeli bir bakış açısı. Sol görüşlü gruplarsa bu tür açıklamaları yangına benzin dökmek olarak nitelendiriyor. Sol gruplara göre sokakta gördüğümüz manzara neden değil bir sonuç. Sadece sonuçla ilgilenmekse sorunları çözmez. Fakir, ümitsiz ve öfkeli gençler. Göstericiler genelde fakir mahallelerden gençler. Fransız polisinin kendilerine ayrımcı baktığını, potansiyel suçlu olarak gördüğünü iddia ediyorlar. Pek de haksız sayılmazlar. Kuzey Afrikalı, Arap veya Afrikalı bir gencin polis tarafından durdurulması ve sorgulanması olasılığı beyaz bir Fransız gencinkinden 20 kat fazla. Afrikalı ve Arap mahallelerinde herkes polisten korkuyor. Çünkü polis çok sert. Onlar da kendilerine göre haklı. Başarılması imkansız bir görevi yürütüyorlar. Bu mahallelerde uyuşturucuyla ve organize suçla uğraşıyorlar. Yaptıkları işin ağırlığı ve ellerindeki imkanların azlığı polisleri sert ve disiplinli davranmaya zorluyor. Ancak bu tavır yerel ahaliyle polisin arasını açıyor. Polisin bu mahallelerde seveni yok gibi bir şey. Gençler polisi genellikle düşman görüyor. Doğrusu kalp kalbe karşı. Polis de onları dost saymıyor. Her polis ırkçı değil elbette ama ırkçı olmayanlar bile bu gençlere sıradan bir vatandaş gözüyle bakmıyor, bakamıyor. Polisin gençlere nasıl baktığını iki büyük polis sendikasının 30 Haziran 2023 açıklamasında gördük. Göstericileri haşere olarak görüyorlar. Olayları iç savaş olarak algılıyorlar. Nahel M cinayeti bu fakir mahallelerdeki gençlerin hepsini çıldırtmış. Nahel'in öldürülmesine dair videoyu gören herkes polisin hiçbir meşru neden olmaksızın yakın mesafeden Nahel'e ateş ettiğini görebiliyor. Her gün polisin azınlıklara yaptığı ayrımcılıkla karşılaşan gençler bu tür öldürmeleri duyunca doğal olarak sinirleniyor, hatta çıldırıyor. Sıranın ne zaman kendisine geleceğini düşünüyor. Tepkilerini sokakta göstermek dışında bir çare de göremiyorlar. Son 18 ayda Afrika kökenli 17 kişi dur ihtarına uymadı diye aracında polis tarafından vurularak öldürüldü. Neredeyse her ay bir kişi öldürülmüş. Sadece bu da değil. Araplar, Afrikalılar ve diğer azınlıklardan gençler ayrımcılığı her ortamda soluyor. Le Monde'da 14 Şubat 2023'te yayımlanan bir habere göre Fransa'daki her 10 siyahiden 9'u ırkçı ayrımcılığın kurbanı olduğunu söylüyor. Ankete katılan siyahilerin %49'u son 12 ayda en az bir kez polis tarafından kontrol edildiğini söylüyor. Düşünsenize, her iki siyahiden biri polis tarafından durdurulmuş, kontrolden geçirilmiş, şüpheli muamelesi görmüş. Korkunç bir rakam. Mesele sadece poliste değil. Afrikalıysanız, Arapsanız Fransa'da daha zor iş bulursunuz. Aynı işi yapar, daha az ücret alırsınız. Yani farklı olduğunuzu hissedersiniz.
Afrikalılar arasında iş bulma oranları daha düşüktür. Suçun gelip sizi bulma ihtimali ise daha yüksek. İşte tüm bunlar insanları kızdırıyor, bir şey yapamamak kızgınlığı arttırıyor ve biriken öfke belli aralıklarla patlama yapıyor. Öfkenin yatağı. Pek çok Arap kökenli Fransız vatandaşı diğer azınlıklar gibi banliyölerde, yoksul okullarda, suç ve uyuşturucu batağı kasvetli mahallelerde ümitsiz bir yaşama terk edilmiş durumda. Ne yaparlarsa yapsınlar bir çıkış kapısı bulamıyorlar. Devlet bu insanların sorunlarına el atmakta çok geç kaldı. Onları ümitsiz bir yaşamın ortasında kızgınlık içinde bıraktı. Göstericilerin okulları ve kütüphaneleri bile yakmasındaki sebepleri doğru okumak gerekiyor. Elbette okulları yakmak kötüdür. Savunulacak yanı da yoktur. Ancak sebepsiz kuş uçmaz. Anlama gayretimiz hak vermekten değil, sorunun nedenlerini analiz etmekten kaynaklanıyor. Çok sayıda genç neden okul yakar? Neden kütüphane yakmaya kalkar? Bu davranışlarıyla neye tepki göstermektedirler? Bu insanların yaşadıkları mahallelerde okullar gençleri ümitsizlikten kurtaramıyor. Suç batağından kurtarmak yerine sanki mevcut kasvetli ve ümitsiz ortamın devamını sağlıyor. Belki de gençlerin kızgınlıkları buna. Otobüsleri, otomobilleri yakarken yaşadıkları histeri, duydukları öfke iyi anlaşılmalı. Bunlar dış güçlerin, başka devletlerin ajanı olan insanlar değiller. Neredeyse tamamı Fransa doğumlu ve yaktıkları mahalleler kendi yaşadıkları ortamlar. Demek ki öfkeleri anlamsız bir düşmanlık değil. Sesini duyurmak isteyen kişilerin öfke patlamaları. Nitekim gazetecilerin konuştuğu bazı gençler okul yakmaya karşı olduklarını, arkadaşlarının bunun yerine karakol gibi yerleri yakmaları gerektiğini söylüyorlar. Aslında karakol da yakıyorlar. 5. günde 41 karakol ateşe verilmiş. Saldırıya uğramıştı. Göstericiler karakol ve belediye binası gibi devleti sembolize eden yerleri özellikle hedef alıyorlar. Öfkeleri devlete ama aynı zamanda hayata da. Tepkilerini nasıl göstermeleri gerektiğini bilmeseler de bir şekilde gösteriyorlar. Anlaşılması zor bir sosyoloji ve zor psikoloji. Toplum ve devlet bu tepkinin gerisini doğru okumalı. İkinci, üçüncü nesil olmuş bu gençlere Fransız olduklarını hissettirmeleri ve Fransız vatandaşı olmanın keyfini tattırmaları gerekiyor. Saldırılar genelde örgütlü değil ama çeteler de işin içinde. Saldırıları incelediğimizde genelde kendiliğinden geliştiğini görüyoruz. Büyük oranda örgütlü değiller. Olaylara tek bir örgüt hakim değil. İsyancıların çoğu 14 yaşında. Belli bir hedefleri yok. Yaptıkları devrim değil, adeta bir çılgınlık, bir duygu patlaması. Neyi hedefledikleri, ne istedikleri tam olarak belli değil. Eylemleriyle olması beklenen amaçları arasında bir uyum söz konusu değil.
Ucu nereye varır bilinmez. Ancak gösterilerin doğal bir dinamikle, alttan gelen bir dalgayla başladığı, köklerini toplumsal bir enerji birikiminden aldığı çok belli. O enerji kaynağı orada durduğu sürece olaylar devam eder. Bitse de ileride yeniden patlak verir. Diğer taraftan bazı sokak çeteleri de bu olaylara karışıyor. Özellikle Kara Blok adlı bir çetenin olaylarda sık sık ön plana çıktığı belirtiliyor. Kara Blok çetesinin üyelerinin büyük kısmı beyaz gençlerden oluşuyor ve uyuşturucu başta olmak üzere çeşitli suçlara karışmış kişiler. Başka çete ve gruplar da var. Bazen bu çeteler gösterilerde işbirliği de yapıyor. Gösterilerin organize olmasında sosyal medyanın rolü büyük. Bu akşam Şanzelize'deyiz gibi bir mesaj bir gösterinin örgütlenmesi için yeterli oluyor. Buluşuyorlar. Sonrasında ne olacağını kimse kestiremiyor. Nahel'in öldürülmesi tartışmasız cinayet. Nahel M'nin polis tarafından vurulmasını gösteren videoyu izledim. Korkunç, tüyler ürpertici. İki polis durdurdukları aracın camından konuştukları genci yakın mesafeden silahla vuruyorlar. Ne konuştukları o görüntüden anlaşılmıyor. Ancak araçta olan bir yolcunun ses kaydı daha sonra ortaya çıktı ve onun anlattıkları olayı daha da korkunç yapıyor, açık bir öldürme ve ırkçılık kastına götürüyor. Fransız BFM TV kanalı söz konusu videonun doğruluğunun teyit edildiğini belirterek ismi belirtilmeyen yolcunun ses kaydının da yer aldığı görüntülü bir haberi dün sundu. Ses kaydında söz konusu yolcu 27 Haziran'da sabah 8 sularında iki arkadaşıyla buluşarak ödünç aldıkları araçla Nanterre'de gezmeye çıktıklarını, alkol ve uyuşturucu kullanmadıklarını, araçla otobüs yolunda ilerledikleri sırada motorları üzerinde iki polisin kendilerini takip ettiğini fark ettiklerini, memurların sireni çalıştırdığını ve ardından Nahel'in aracı durdurduğunu anlattı. Polislerden biri Nahel'e aracın camını açmasını söylemiş. Sürücü de camı açmış. Polis memuru sürücü gence motoru durdur yoksa seni vururum demiş. Sonra polisler sürücü koltuğundaki Nahel'e silahlarının kabzasıyla vurmuş. Polislerden biri Nahel'in şakağına silahı doğrultarak kıpırdama yoksa kafana bir kurşun sıkarım demiş. Diğer polis ise meslektaşını vur onu diye kışkırtmış. Daha sonra polis sürücü gence silahının kabzasıyla üçüncü kez vurunca Nahel'in ayağı fren pedalından kaymış ve araç hareket etmeye başlamış. Arabanın ön camı hizasındaki polis hemen ateş açınca sürücünün ayağı bu kez de gaza değmiş ve araba ileri atılmış. Yolcu diyor ki Nahel'in can çekiştiğini gördüm. Titredi. Sonra bariyere çarptık. Ben de korktuğum için araçtan inip kaçtım. Polislerin beni de vurabileceğini düşündüm. Bu nedenle korkup kaçtım. Polislerin gözlerimin önünde arkadaşıma yaptıkları karşısında şoke oldum. Bu videoyu gerçeği ortaya çıkarmak için yapmak istedim. Çünkü sosyal medya ağlarında arkadaşım Nahel'in ölümü hakkında çok fazla yanlış şey dönüyor.
Nahel'in arkadaşını dinleyince insanın kanı çekiliyor. Anlatılanlar sadece bir cinayete değil, açık bir ırkçılığa da işaret ediyor. Elinde silahla gelen polisler açıkça gençleri taciz ediyor. Bu anlatılanlar polisin hiçbir suçları olmayan insanları gündelik hayatlarında rahatsız ettiğini gösteriyor. Video olmasaydı olay yine kapanacaktı. Nahel M'yi öldüren polis memuru hızla ve süresiz olarak tutuklandı. Savcı polis memuru hakkında kasten adam öldürme suçundan soruşturma açtı. Sağ gruplara ve polis sendikasına göre yargılama aceleye getiriliyor. Görevini yapmaktan başka suçu olmayan bir polis sırf toplumsal baskı nedeniyle linç ediliyor. Belki haklılar. Ancak şurası da bir gerçek. Öldürme olayının videosu ortaya çıkmasaydı, görgü tanığı yolcu konuşmasaydı, katil polis yaşanan hikayeyi farklı anlatacaktı, silahı ateşleyen polisin arkadaşı da arkadaşını koruyan bir ifade verecekti ve olay kapatılacaktı. Tıpkı daha önce kapatılan öldürme olaylarında olduğu gibi. Sadece geçen yıl trafik durdurmaları esnasında polis ateşiyle 13 ölümcül saldırı oldu. Son 18 ayda 17 Afrikalı sürücü polis ateşiyle öldürüldü. Ancak şimdiye kadar bunların hiçbiri mahkumiyetle sonuçlanmadı. Sokaklar karışmasaydı, video ortaya çıkmasaydı hakikat yine gizli kalacaktı. Sorumlular cezasını çekmeyeceklerdi. Fakir mahallelerinden ümitsiz gençleri ise yine yaşadıklarıyla baş başa kalacaklardı. Aileleri cezalandırmak. Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron ise konuşmalarında yaşanan olayları yeni gayri medenilik olarak tanımlıyor. Macron karşılıklı saygı çağrısında bulunuyor, aileleri daha fazla sorumluluğa davet ediyor. Ancak bu sözlerin sahada bir karşılığı yok. Macron'un konuşmaları edebi kalıyor. Süslü cümleler olmaktan öteye gitmiyor. Macron, Nahel M'nin bir polis memuru tarafından ölümcül şekilde vurulmasını affedilemez olarak tanımladı tanımlamasına. Ancak polise bu keyfi silah kullanma hakkını veren yasa hakkında konuşmadı. Yasayı değiştirme sözü vermedi. Başkaca bir çözüm önerisi de getirmedi. Sadece aileleri suçladı. Çocuklarınızı evlerde tutun, bu devletin değil sizin sorumluluğunuz dedi. Aileler ne yapacak? Çocuklarını evlerde zorla mı tutacak? Devlet okulları sokakları güvenli tutamıyorsa zavallı aileler ne yapabilir ki? Macron'un olaylardan dolayı aileleri sorumlu tutan konuşmasından birkaç gün sonra Adalet Bakanı Eric Dupond-Moretti işi bir adım daha öteye götürdü ve gösterilere katılan çocuklardan ebeveynlerinin sorumlu tutulabileceğini ve 2 yıl hapisse 30 bin euroya kadar varan para cezasıyla karşı karşıya kalınabileceğini söyledi. Ne talihsiz bir açıklama. Aile neye yansın? Suça karışan çocuğuna mı üzülsün, o suç nedeniyle suçlu sayılmasına mı?
Patlamaya hazır bir volkanın üzerinde oturmak. Öfke patlaması belki de Fransız toplumunun ortak özelliği. Sorunları daha sivil zeminlerde tartışmak ve talepleri daha meşru kanallardan gündeme taşımak mümkün olamıyor demek ki. Çünkü sokak şiddeti sadece Arap ve siyahi azınlığın başvurduğu bir yöntem değil. En son emeklilik yaşı tartışmalarında da Fransız sokakları günlerce savaş alanına dönmüştü. Toplum, devlet nezdinde kendini en iyi sokakta ve güvenlik güçleriyle çatışarak gösterebiliyor. Taleplerini en etkin bu şekilde dile getirebiliyor demek ki. Bunun üzerinde düşünmek gerekir. 2005 yılında da sokaklar savaş alanına dönmüştü. 2018-19'da Sarı Yelekliler isyanında bugünküne benzer manzaralar vardı. O gösterilerde protestocular adalet istiyorlardı. Ekonomik sorunlardan yakınıyorlardı. 2019'da sokağa çıkma nedeni emeklilik yaşının uzatılması girişimiydi. Aynı konu 2023'te bir başka sokak gösterisi serisine neden oldu. Gösteri en doğal demokratik haktır ve bir toplumun haklarına sahip çıkma becerisini gösterir. Ancak gösteriler hızla sokak çatışmalarına ve vandalizme dönüşüyorsa o toplumda ciddi toplumsal ve siyasal sorunlar vardır. Fransız toplum bilimciler ve siyaset bilimciler Fransa toplumunun son yıllarda ciddi bir ayrışma ve kutuplaşmanın içinde olduğunu söylüyor. Ekonomik sorunlar ve siyasi görüş farkları ayrışmayı derinleştiriyor. Ancak bilimcilerin genelde mutabık oldukları konu en tehlikeli ayrışmanın etnik hatlar üzerinde yaşandığı. Yani mesele sadece banliyölerdeki bir avuç öfkeli gencin aşırılığı değil, derinlerde, çok derinlerde patlamaya hazır sorunlar yatıyor. Fransa adeta büyük ve aktif bir volkanın üzerinde oturuyor. Olaylar diğer ülkelere yayılır mı? Fransa'daki huzursuzluk ve isyan diğer Avrupa ülkelerinde de görülürse şaşmamak gerek. Çünkü benzeri sorunlar onlarda da var. Devlet göçmen kökenlilere gerçek vatandaş gibi davranmıyor. Ayrımcılık beşikten mezara kadar hissettiriliyor. Ancak bunun dereceleri var. Örneğin Almanya'da haklar çok geniş ve Almanya'nın vatandaş olmayanlara dahi kullandırdığı haklar vatandaş haklarına yakın. Aynı zamanda ekonomik imkanlar da tepkilerin şeklini etkiliyor. Yine de sorunun kültürel bir boyutu var. Fransa'da sorunları sokakta ve devlet güçleriyle çarpışarak çözme alışkanlığı azınlıkları da etkiliyor ve onlar da kendilerini sokaklarda bulabiliyorlar. Ancak sorunun Fransa'da beliren hali sorunu sadece Fransa'ya özgü yapmıyor. Bu nedenle tüm kıtada sorunun birlikte ele alınması ve kıtasal çözümler geliştirilmesi son derece yararlı olabilir. Yoksa Fransa'dan yükselen ateş herkesi yakabilir.